Bakara 15. Allahu yestehzi'u bihim ve yemudduhum fi tuğyanihim ya'mahun. Aslında Allah onlarla istihza etmektedir ve böylece müminlerle dalga geçmelerinin cezasını onlara vermektedir. Ve ömürlerini uzatıp rızıklarını artırarak azgınlıkları içinde bocalar oldukları halde onlara mühlet vermektedir. Allah'ın münafıklarla istihzası kulların anladığı manada bir alay etme anlamına gelmeyip onların Müslümanlarla eğlenmelerine karşılık kendilerine azap etmesinden yahut dünyada bolluk verip ahirette azaba düçar kılarak onlara istihza edenin muamelesini reva görmesinden ibarettir.